Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yorumlara geçmeden önce dünkü oyunlarla ilgili görüşlerimi söylemek istiyorum. Hani favoriler gelince para vermez denen altılılar da 4 tane favori geldi ama 2 tane ayakta sürpriz. Biraz para verdi. Yani onun için güvendiğiniz atları tek atın. %60'lık 70'lik atlar yani illa gelir diye bir şey yok. Bu bir oyun. Her zaman söylüyorum. Kesenize göre oynayın. Borç ödemek için oynamayın. Borç alıp oynamayın. Çünkü mesela Selim Kaya'dan yattı bizim 1800 lira veren dörtlümüz. 5 atta yakalayamadık. Diğer şeyleri yakaladığımız halde şans bunlar. Çok at yazıyorsun favori geliyor. Az at yazıyorsun banko geliyor. Banko yatıyor. Yani onun için şeye gerek yok. Dün vermiş olduğumuz Adana'daki son koşudaki bu Vadi Güzel'ini takip ettiğim en sonunda geldi. Ya starttan çıkarsa gelir demiştim. Çıktı geldi. Bir 2-10-2'li yakaladık. Az da olsa bir masraflarımız çıktı. Bugünkü altılı İzmir tahminlerime gelince 3. koşudaki Bet Rafter. Bu atı tek veriyorum. 400 metre 0.26.80, 600 metre 0.40.80 galobu ile. 4. koşudaki 11 nolu Sessiz Kurt. Yani bu hatta ben şey yapsam tek atacağım ama plasede tutuyorum. Bir de burada 9 numaralı Prenses Galaxia var. Bu atı da sürprizde tutuyorum. 400 metre 0.23.50, 600 metre 0.36.50 güzel bir galobu var. 5. koşuda 11 nolu Ali Bek. Bu atı sürprizde tutuyorum. Takibimdeki bir at. İkililerde, tabelalarda değerlendirebilirsiniz. 7. koşuda 3 nolu Toygarım. Bu da 1.40-52 ile güzel bir derecesi var. Tatlı bir sürpriz yapabilir. İkililerde falan değerlendirebilirsiniz. 8. koşuda 13 nolu Uçan Gala. Bu atı favori tutuyorum. Yani yanına en fazla diğer favori atı 10 numaraya yazarak 13-10 hatta böyle bir ikili de alınabilir. O yüzden güzel bir derecesi var. Bir 28.96 yapmış. Ben bu ata çok güveniyorum. İkili tahminlerim, virgüllü ikililerim. Üçüncü koşu 2, 4, 5. Dördüncü koşu 4, 9, 11. Beşinci koşu 3, 4, 11. Sekizinci koşu 10, 12, 13. Altılıya bir çatı yaptım. Siz artık değerlendirirsiniz. 5 tek, 4, 11, 9, 12, 11, 3, 4 soru işareti karışık bir ayak. 4 tek, 5. ayak 15, arkasına 8, 1, son ayak 13, 10. Dörtlü ganyan tahminim ise 8, 4, pardon 3, 4, 11, 12, 13, 4 tek, 1, 5, 6, 8, 10, 10, 13, 12. Herkese bol şans.